Özlem, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim hocam. Sen?
İyiyim, iyiyim de sen geleceksin diye ben sana bir soru hazırladım. Aslında senden duyayım, öğreneyim istedim.
Ha, hayırdır inşallah.
Ee, yok yok, çok zor değil.
İnşallah zor değil.
Yaşadığımız bir şey, hiç korkacak bir şey yok.
Korktum şimdi.
Ben de bir ailenin ilk erkek çocuğuyum. Biliyorum ki senin de bir oğlun var.
Evet.
Anne oğul ilişkisini nasıl olmalı, neler oluyor? Biraz senden dinlemek isterim.
Şimdi bir erkek anası olarak
<laughs> Hazırım diyorsun ya.
<laughs> hazırım.
Gelinler dikkat.
<laughs> Hiç yaklaşmayın.
Tam da bunu soruyorum aslında. Böyle midir erkek anneliği?
Ya şu an için benim için öyle değil ama ileride üçüncü bir kişi aramıza girdiği <laughs> zaman ne olur tabii ki bilemiyorum. Sonuçta ülkemizde genel olarak böyle bir sorun olduğuna göre kayınvalide gelin, ana oğul dedik kayınvalide geline geçtik bir anda ama.
Hmm. Galiba bu da annelerin oğullarını paylaşamamasından kaynaklanıyor.
Evet, evet, hı hı, evet.
Hmm. Peki anneler oğullarını kendileri için mi yetiştiriyor?
Ee, ya kendimiz için mi yetiş? Ya bence yine bunu toplum yapıyor aslında. Bence bu da ben annelerin suçu mu çok emin değilim. Neden? Çünkü İlk hamile kaldığından itibaren çocuğun erkek olduğunu duyunca sana o toplum tarafından bir yüklenmeye başlıyor. İster istemez yani hala şu an gelmiş 2025 yılına bence hala var bu.
Hmm.
Aa erkek mi falan diye bir seni popoflamaya başlıyorlar.
Yani toplumda kadının anne olması bir sıfat, belirleyici faktör ama erkek annesi olması daha da bir sıfat gibi bir şey mi?
Evet. Hı hı. Bence öyle evet.
Hmm.
Maalesef. Yani ben bir dört kız kardeş olarak kendi anne babamdan böyle bir şey görmedim. Dört kız olmaktan çok çok mutluyum, memnunum.
Hmm.
Yani babam hiçbir zaman bize ah bir erkek çocuğum olmadı duygusunu yaşatmadı. Hatta ben memnunum kızlarımdan falan hep o şekilde yaklaştı.
Ne mutlu. Ne mutlu size.
Ama ben kendi yaşadıklarımdan yola çıkarak sonuçta ben eğitimli bir insanım. Eşim de öyle, ailesi de öyle. Ama bu duyguyu ben bile hissettiysem hani herkes bunu hissediyordur diye düşünüyorum.
Hmm.
Çünkü böyle bir erkek çocuğa hamile kaldığınızdan itibaren bir pofoflanmaya gerçekten de başlıyorsunuz. O erkek mi, o erkek çocuk falan. E sen de ister istemez sanki şey böyle hani evet, evet, evet.
Sanki daha kıymetliymiş gibi erkek çocuk.
Sanki bu dünya e, evet.
Kızdan daha önemliymiş gibi.
Aslında tabii ki öyle bir şey yok elbette ki.
Elbette yok ama bu galiba biraz içinde bulunduğumuz coğrafyayla da tarif edilebilir. Yani tarihsel gelişiminde bu coğrafyada tutunmak, İşte o bütün süreçlerde yapılan savaşlarda erkeğin kadına olan farkı gibi gibi işte kahramanlıklar, ihtiyaçlar, güvenlik ihtiyacıyla sanki biraz daha kıymetliymiş gibi ele alınıyor.
Kesinlikle. Hı hı. Evet. Hı hı.
Günümüz modern dünyasında da galiba eşinden umduğunu bulamayan kadınların erkek çocuk yetiştirmesi sanki biraz eşine kendine alternatif eş yetiştirmek gibi bir hal alıyor galiba. Yani sanki diyor ki kocasına bak sen yapmazsan benim oğlum var. Bunu ben yetiştiriyorum, bu yapar.
Hı hı. Evet, olabilir. Ya olabilir.
İşte gelin kaynana kavgası da sanki orada çıkıyor. Orada başlıyor. Yani annelerimiz çocuklarını, özellikle erkek çocuklarını yaşama salmakta biraz daha ketum davranıyorlar.
Hı hı.
Biraz daha tutucular. Onu çok kolay yapamıyorlar gibi geliyor bana.
Valla bilmiyorum ki, belki dediklerim biraz aykırı gelebilir ama gelin kaynana savaşında da bence ben bu savaşı yine erkeklerin çıkardığını düşünüyorum. Yani inşallah bu videolarda da insanlar beni erkek <laughs> düşmanı olarak algılamazlar ama ben genelde yani bu yaşadığımız çoğu sorunun sebebinin erkekler olduğunu düşünüyorum.
Annesinin etkisinde
Neden? Çünkü erkek, şimdi ben bunu kendi müvekkillerimde de görüyordum. Erkek annesiyle eşi çok samimi olduğu zaman bunlar rahatsız oluyor. Diyor ki benim annemle çok samimi, hayırdır ne bu samimiyet? E daha güzeli var mı? Ne güzel işte annenle samimi. Hani eşiyle annesi kavga eden erkek bundan gizli bir zevk alıyormuş gibi geliyor bana.
paylaşılamıyorum gibi.
Evet.
İki kadın da beni istiyor.
Aynen, kesinlikle.
Evet.
Benim için kavga ediyorlar, beni paylaşamıyorlar.
Hmm,
İkisi de beni kıskanıyor.
İçten içe böyle bir şey geliştiriyor demek ki.
E, bence var.
O zaman aile sistemi bakış açısıyla baktığımızda buradan sonuç çıkıyor.
Bilmiyorum, yanılıyorum.
Kadın yani anne oğlunu bir erkek gibi hayata salmak için hazırlayamıyor.
Hı hı.
Kendi sınırları içinde kendine ait bir varlık olarak görüyor ve onun tam erkekleşmesini engelliyor aslında. Çünkü bir erkek çocuğu aile sistemi der ki ancak babayla erkekleşebilir.
Evet.
Yani babasının oğlu erkek olabilir.
Hı hı.
Bu cinsel bir yerden konuşmuyoruz bunu. Hayata bakış ve davranış olarak bakıyoruz. Erkekleşmiş bir adamın karısıyla annesinin arasının iyi olmasından rahatsız olacağı hiçbir durum yok aslında.
Hı hı.
Daha çok sevinebilmeli.
Evet.
Ama işte kadınsı ve kaosa dayalı bir bakış açısıyla hayata bakıyorsa o netlik, oradaki o güzel ilişki onu rahatsız ediyor demek ki.
Hı hı.
Kaos arıyor.
Evet, evet.
Bu annesinin ilk oğlu olarak benim de ilk gençlik yıllarımda yaşadığım bir kargaşaydı aslında.
Hı
Ben hep söylüyorum, babamı 30 yaşından sonra kendi gözlerimle görmeye başladım. Ondan önce hep annemin anlattığı babamı görüyordum ve öyle bakıyordum rahmetliye.
hı hı
Hiç de öyle değilmiş.
hı
Annem kendi mağduriyetini, kendi duygusal ihtiyaç ve eksikliklerini benim üzerimden okumuş, benim üzerimden tamamlamaya çalışmış. Suçlu gördüğü eşini benim de suçlu görmemi ve onu korumamı sağlamak adına beni birazcık tabiri caizse manipüle etmiş. Bu günümüzde çalıştığım bireysel seanslarımda kadın danışanlarımda da bazen görüyorum. Ailesinden alamadıklarını, orada eksik kaldıklarını eşinden tamamlamaya çalışıyorlar.
hı. Hı.
Eşinden tamamlayamayınca da işte olan erkek çocuklarından tamamlamaya çalışıyorlar. Yani biz bunu tamamlayamayız annelerimize.
Evet.
Bu annelerimizin bu eksikliğinin farkına varması lazım aslında. Senin de bakış açın işi değişik bir boyuta getirdi. Çocuk, gençlik ve evlilik dönemiyle ele aldık ve sen evlilik döneminden ilerlemeye başladın. Ama bu çocukluktan ergenliğe geçiş, oradan yetişkinliğe geçiş döneminde bir kadının erkek evladına yaklaşımı sence nasıl olmalı?
Yani bir kadının erkek evladına yaklaşımı derken ben açıkçası bu erkek kadın diye ayrımlara çok karşı olduğum için. Yani mesela kendi çocuğuma da sadece çocuğum gözüyle bakıyorum. Hatta oğlum belli bir yaşa geldiği halde ben ona çocuğum diye hitap ettiğim için bana kızıyor da, neden hala çocuğum diyorsun, işte ben büyüdüm artık falan gibilerinden.
Hı hı.
Ama benim için o ne erkek ne kız, benim çocuğum sonuçta. Ben bu şekilde görüyorum. Yani o yüzden de bir şey çabasında açıkçası değilim.
Ben bunu sorarken orada bir cinsiyet ayrımı yapıp seksist bir açıdan sormadım aslında.
Yani. Hı hı.
Evet, erkek ve kız çocuk elbette sevgide de eşit, ilgide de eşit, aile kaynaklarını kullanmakta da eşit ama yine de hani yaratılıştan gelen farklı davranış kalıpları ortaya koyuluyorsa eğer, onların da o davranışlara bürünebilmesi, işte kadının kadın olması, kız çocuğunun, erkek çocuğunun erkek olabilmesi için bakış açısına göre aile sisteminin bazı kurallar, bazı davranışlar olmalı.
Hı hı. Evet.
Mesela çocuk ergenliğe başladığı dönemde işte 12-13 yaşlarında, belki daha da aşağı indirebiliriz bunu. 7'lere kadar çekebiliriz.
Hı hı.
Biraz anne tarafından babaya bırakılmalı.
Evet, ben bıraktım açıkçası.
Ki babasıyla erkekleşsin, fiziksel dünyaya yüzünü dönebilsin, ilerleyebilsin diye.
Hı hı. Hı hı.
Kız çocuğu, bu yine söylüyorum, bir baskı altına almaktan bahsetmiyorum. Ama daha çok anneyle vakit geçirdiğinde kadınlığı daha doğru öğrenecektir.
Hı hı. Hı hı.
Değil mi?
Evet.
Bu da onların sonraki yaşamlarında işte kuracakları ilişkilerde, evliliklerde neyse kadının kadın gibi, erkeğin erkek gibi davrandığı, hani günümüz moda tabiriyle işte metroseksüel olmadığı ya da prenses olmadığı, erkeklerin işte maskülen ya da erkek gibi davranan kızlar olmadığı sonucunu getirir.
Hı hı.
Bu da mutlu bir ilişki, mutlu bir evlilik.
Hı hı.
Dolayısıyla mutlu çocuklar demektir.
Evet. Şimdi siz prenses erkek deyince yeni bir pencere açıldı.
Hı.
Mesela eskiden şurada birkaç sene öncesine kadar prenses erkek diye bir kavram hiç yoktu hayatımızda ya.
Annesinin kuzusu derlerdi. Ana kuzusu olurdu.
Ha ama çok azınlıktaydı ya onlar.
Apartman çocuğu derlerdi falan işte bizim geldiğimizde.
Azınlıkta değiller miydi onlar? Şu an sanki bir çoğunluğu ele geçirdiler gibi ya da işte
Bu arz talep meselesi. Kadınlar artık öylesini istiyor.
neden acaba? Bu neden değişti?
Kadınlar konuşurken erkek gibi erkek arıyorum diyor ama erkek gibi erkekle bir araya geldiğinde de onu yönetemediği için ya da kendisinin istediği şekilde değiştiremediği için uzaklaşıyor.
Hı hı.
İşte o anne kuzusu, apartman <laughs> çocuğu gibi tabirlerle söylüyoruz. Çok da doğru şeyler değil tabii bunlar.
Hı hı.
Ama annesi tarafından erkekleştirilmiş erkekler diyelim. Onları tercih edip yöneliyorlar. Çünkü anneleri onları da öyle yetiştiriyor. Sen her şeye layıksın. Her şey senin için.
Hı hı.
Sana vermeli. Herkes her şeyi sana vermeli. Sen alabilirsin. İşte bu sınır, dengesizlik, sınırsızlık. Çocuklarımızı yetiştirirken özellikle dikkat etmemiz gereken sanki böyle yapmazsak sevgimizden eksik veriyormuş zannettiğimiz davranış yanlış bir davranış. Biz karşı tarafı da öngörmeyi, karşı tarafın duygularını anlamayı da öğretmeliyiz. Sınır çizmeli, okey. Haklarını talep etmeli, tamam.
Hı hı.
Ama talep ettiği şeyi karşıya da verebilmeli.
Peki prenses erkekler yapamıyorlar mı bunu?
Prenses erkekler zaten kendi haklarını talep etmiyorlar.
Etmiyorlar.
Eşi ne istiyorsa onu yapıyor.
Hı
Eşi zaten öyle yapmadığı zaman onu istemiyor.
hı. Hı.
Kadınların talebi o yöne doğru değişti.
Peki prenses erkeğin kârı ne burada?
Hiçbir kârı yok aslında.
E neden kabul ediyorlar peki?
Dışlanmamak, kabul edilmek, onaylanmak hepimizin ihtiyacı. Yalnız kalmak istemiyorlar.
Hayatlarında bir kadın olmadan idame ettiremiyorlar hayatlarını, alışkınlar. Bir kadının onları yönetmesini bekliyorlar.
Ama İşte eskiden tam tersiydi ya, mesela erkeğe işte ana kuzusu falan dediğinde ya da prenses erkek dediğinde çok sinirlenirdi. Şu an çok sıradan bir kavram haline geldi.
Normalmiş gibi geliyor, evet.
Normal ve hiç rahatsız olmuyorlar.
Ya bunu sadece psikolojiyle anlatamayız. Bunun sosyolojik altyapısı da var. Toplumsal değişim ve dönüşüm hali de var. Ülkenin son çeyreğine bakıp ona göre de sonuçlar çıkarmalıyız.
Hı hı.
Yani bu sadece psikolojinin alanı değil.
Evet.
Bu sosyolojinin de çok önemli bakması gereken, projekte etmesi gereken bir alan. Ne değişti? Ülkede beklentiler ne hale geldi de bu oldu?
Hı hı. Ya da bu kötü bir şey mi prenses erkeklerin olması?
Ayrıca bir soru daha var burada. Ülkenin %80'i böyle mi? Ülkenin %80'inin derdi bu mu? Yoksa biz sadece metropolde yaşayan insanlar olarak burada gördüklerimizi mi söylüyoruz?
Yani onu, evet,
Büyük şehirlerin haricinde diğer şehirlerde beyaz yakalı olmayan ailelerin yetiştirdiği çocuklar da böyle mi?
değil galiba, değil mi?
Değil, değil mi?
Hı hı.
Biz sanki şehirde gördüğümüz o %20'nin ya da %10'un, belki de 20 ile abartıyoruz.
Hı hı.
Bütün ülkenin böyle olduğunu zannediyoruz ama ülkenin bambaşka gerçekleri var.
Evet. Hı hı.
Realitesi var.
Evet.
Orada da belki hiç böyle dertler yok.
Ama işte bu bir dert mi? Yani mesela erkeğin prenses erkek olması kötü bir şey mi?
Yani kadının kadın, erkeğin de erkek olması iyi bir şey.
Hı hı.
Erkeğin kadın gibi, kadının erkek gibi olması sanki çok doğru değilmiş gibi. Doğala biraz ters gibi. Hani buradan tercihlerden bahsetmiyoruz. Cinsiyetten hariç konuşuyoruz.
Tabii tabii elbette ki.
Davranıştan bahsediyoruz.
Hı hı.
Hani olduğun gibi olmalısın.
Hı hı.
Değil mi? Sanki o daha büyütücü, daha besleyici bir ilişkiye doğru götürülmüş gibi geliyor bana.
Ya bana da biraz şey gibi geliyor. Bu işte hani eskiden şey vardı ya, erkek dediğin tamam maskülen erkek gibi işte eşinin lafını dinlediği zaman kılıbık denen bir kavram vardı ya. Mesela onu hiçbir erkek kabul etmiyordu. Ama şu an için günümüzde o kadar da büyük bir sorun değil. Ben bilmem eşim bilir diyen çok erkek var ya artık.
Bunu aslında aile içi, aile içi ve sosyal hayat olarak ayırabiliriz.
Ya da metropolde. Hı hı,
Sosyal hayatta, yani dış dünyaya karşı erkek o dediğin gibi daha korumacı, kollayıcı, maskülen, dediğini yaptıran falan bir figür duruyor.
hı hı,
Ama o erkekler bile ailenin içine döndüğünde aslında eşinin sözüyle hareket eder ve aile içindeki kararların çoğunu eşler verir.
hı hı,
Yani biz ataerkil bir toplummuş gibi görünürken aslında anaerkil bir toplumuz aile içinde yapılarda baktığımızda.
hı hı.
O yüzden işte gelin kaynana, kaynana damat falan ilişkileri bizde hep yüksek yaşanır.
Evet.
Konudur, konu olur. Çünkü anne yönetir.
Hı hı.
Çocukların bakımı, büyütülmesi, eğitimi annede gelir ve hep anneye bırakılmıştır. Erkek dışarıda olduğu için.
Hı hı.
Ne zaman ki kadın da dış dünyada iş hayatına çalışmaya başladı, topluma karıştı daha fazla. O zaman tabii burada çocuklarından çalınan bir zaman oldu. Ve o zamanı da anneler bir başka türlü tamamlamaya çalıştılar.
Hı hı.
Aldıkları hediyelerle gibi gibi çocukları tatminsiz ve doyumsuz bir hale getirerek e, işler biraz orada karıştı. O dengeyi kuramadık. Erkekler ev içinde yapması gerekenlere eşine yardım başlığıyla görmeye başladı ki bu da yanlış. Evin bir işi var. Kadın ya da erkek fark etmez, o iş yapılır.
Evet.
Yapılmalıdır
Evet, kesinlikle. Biri yapacak, diğeri yardım edecek diye bir şey yok.
diye bir şey yok.
İkisinin de yapması gereken şeyler.
Yapması gereken iş. Çocuk eğitimi de böyle.
Hı hı.
Hem baba hem anne o çocukların eğitiminden sorumlu. Yalnız anne değil.
Hı hı.
Baba kendini çektikçe, daha doğrusu anne erkek çocuğuna yatağını kalktığında toplatmayıp kız kardeşine toplatıyorsa orada bir hata var.
Hı hı. Evet. Evet.
Yani yine ne yazık ki kadınlarda iş bitiyor. Sen erkeklere kızıyorsun ama biraz o kadınları da yetiştiren erkeklere bak, şey kadınlara bakmamız gerekiyor.
Hı hı. Ya kadının yetiştirmesine izin veriyorsa erkek tabii. Çoğu erkek şunu da yapabiliyor. İşte hani sonuçta özellikle de erkek çocuk söz konusu olduğunda babalar işte benim oğlum sonuçta bırak o şöyle olacak böyle olacak falan gibi kadının yetiştirmesine izin vermeyen de çok baba var.
Muhakkak vardır tabii ki. Ve buna engel olmaya çalışan, daha çok söz sahibi gibi görünen babalar da vardır ama zamanı kim daha çabuk çok geçiriyorsa, duygusal manipülasyonu kim daha çok yapıyorsa kazanan o oluyor genelde. Baba ne derse desin bir erkek çocuğu ya da bir kız çocuğunun yanında annesinin sözü bambaşka bir değer kazanıyordur.
Sizin gözünüzde demek ki öyle.
Yani işte gördüğüm, yaptığım çalışmalar, dinlediğim hikayeler, hayat hikayeleri biraz bu sonuçları çıkarttırıyor. Burada bir cinsiyeti aşağılamak, bir cinsiyeti eleştirmek değil derdim aslında.
Hı hı.
Doğru, sağlıklı, mutlu, huzurlu çocuklar yetiştirmek ise amaç. Buradaki eksikliklere göz atmak, buradaki noksanları görmek, göstermek derdimiz.
Evet.
Elbette kadının da erkeğin de yaptığı hataların yanında yaptığı iyi şeyler de muhakkak var.
Evet.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.